Ulan neyler var?
Tamam.
Dur şunu da başka bir yere atayım.
Evet.
Hey ben de.
Dur. Ben şu el arabası.
Hadi gitsin, git gidelim. Ha, böcekler var, arı böceği. Baba arıcılar.
Evet. Sefa'nın Tavukları kanalından herkese iyi günler. Evet arkadaşlar, bugün komşumuzun bahçesini sökmüş. Yeşilliklerini aldık geldik tavuklarımıza. Heh. Tavuklarımız şu an yeşillik ziyafeti yapıyor. Yem haricinde aynı zamanda yeşillikle de tavuklarımızı beslemeye gayret ediyoruz. Ee, birkaç gündür aklımda şu ayağı sardığımız, ayağı sakat olan tavuğumuzu şu an görebilirsem onun da son durumunu size göstermiş olayım. Ee, sakat tavuğumuz son durumu ne alemde? Bir bakayım, videoyu bir durdurayım. Evet arkadaşlar, ayağı sakat tavuğumuzun da yine sekmeye devam ediyor ama ağır ağır yürürken artık hafiften bacağını basabiliyor. Hatta biraz şöyle yaklaştığım zaman, evet, bakayım eğer giderse. Evet, şöyle yavaş yavaş yandan sekiyor ama artık hiç kullanamıyordu ayağını. Artık ayağını hafif hafif kullanabiliyor. Evet, şu anda da gözüktüğü gibi artık basabiliyor en azından.